Katarina Oynanış.
Bunu sevdim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Orman oynamak çok stresli ya.
Sadece mide geleceksin ve topa gideceksin.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
He.
Evet, başka yapacağım bir şey yok. O Fiora.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Nasıl kaçırdın lan oğlum onu?
Ne yapar lan bu? <laughs> Nasıl kaçırdım ben de bilmiyorum.
Dönüş yok.
Pardon. Lan vurmasana amına.
Minyonlar harekete geçti.
Oğlum öldüm Mustafa, vallahi kesecek ha.
Kesecek bu beni. <laughs> Kesecek gibi duruyor ama.
İlginç.
CTDS. Benim millet ami. Sıçtık ya.
Merhamet yok.
Evet.
Noxus kan istiyor.
Tüh ya.
Oyunun kurallarını boş ver.
Hı, ta ebesininkinden üzerime nasıl atlıyor bu ya?
Hedefe doğru.
Böyle koyarlar aslanım. Bir tane pot içeyim.
Bir kadar viski içerim.
Oğlum ben bu Katarina oynarken elim ayağım birbirine dolanıyor ya. İnşallah burada bir şey olmaz.
Sabırsızlanıyorum.
<laughs>
R tuşuna basamıyorum bunu oynarken.
Ay.
Belaya hazır mıyız? Seçimimi yaptım.
Ha ha ha. Ananı al. AFK mı var lan?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
AFK yok ya. Warwick mi AFK?
Gerçi kan kokusu mu kokumu aldı da.
Kokunu aldıysa AFK değil mi?
Bunu sevdim.
Of, iyi can çekiyor ibne ya.
İlk kan döküldü.
Geliyor.
Ah!
Çok güzel geldi.
Çok güzel bir gank.
Aha.
Takımından biri katledildi.
Olur öyle. Oğlum bu canlı
Warwick'i ben
Sadece aptallar
fulledi ya.
alacaktım ya.
tereddüt eder.
Gel gel Mevlüt, buraya gelsene, Warwick'i alalım.
Tamam. Geliyorum. Gelemiyorum.
Orası zor. Oynamayın
Geliyorum.
Ananı avradını, gelme gelme.
orayı.
Komutanım kaç.
Dönüş yok.
Ananı sikeyim.
Sıçtık.
Geldim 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 arkandayım.
Amına koyayım Naci.
Takımından biri
Gitme gitme.
Ağzına ya.
Oyunun kurallarını boş ver.
Aha bak gitme. Ne?
Hedefe doğru.
Hop. Aa ulti açtı ibne.
Ay.
Belaya hazır mıyız?
Çok ileride ya.
Oğlum Naci ölür müyüz lan biz buna? Gel giriyorum.
Dal.
Tamam attım tutuşturu.
Seçimimi yaptım.
Ölmedik.
Oh. Öldün lan sen. Warwick var bak, dikkat.
Bir rakip katledildi.
Bak.
Gelmezse amına. Aha geliyor.
Bana geliyor, bana geliyor.
Bana da geliyor.
Benim kokumu aldı.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Dikkat et ona.
Ben de base atayım ya. Kara mührü satsam mı ya? Neyse.
İlginç. Sadece aptallar tereddüt eder.
Mustafa sana geliyor herhalde, Vlad çıksana. Benim aram yok.
Warwick aşağıdaydı.
Dönüş yok.
Aa, aynen Vlad orada.
Oynardım da manam bitti ya.
Güzel güzel. Orada dursun pezevenk. Ben buradan kule açacağım.
Fiora sana geliyor.
Ya aa, bunlar lane mi değişti? Az
Olabilir.
Aa, olabilir.
siktir, evet.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Aa siktir. Totem atacaktım ya.
Warwick geldi. Ben de geldim, yakındayım.
Fiora geliyor.
Kötü oldu bu ya.
Oyunun kurallarını boş ver.
Kesmiştim ya.
Oraya da geleceğim. Bot.
Seçimimi yaptım.
O ne can çekiyor değil mi?
Belaya hazır mısın?
Aa. Kalacaktım.
Takımından biri katledildi.
Sen niye niyetini
Aa, cana bak, cana bak.
Hı.
Ananı bacını.
Fiora geliyor. Orospu çocuğu.
Neden?
Sakin oluyorum ya ama.
Çünkü yapabiliyorum.
Oğlum bu ne?
Bunu sevdim.
Ağacı gelirsen bunu alırsın.
Tamam, mavi alım geleceğim.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Hadi. Anasını sikeyim bu herifin.
Takımından biri katledildi.
Nasıl çar amına koyacağım ya.
Tamam öldürdüm ya.
Ha.
Yukarı git.
Keşke yukarı gideydim başta.
Ne bileyim ben, kule bir vurdu. Atladım kafayı öldürdüm. Warwick yakınlar.
Kurtçuklara dalayım mı ya?
Dans edelim.
Dal bakalım. Işından attı. Ben de base atayım.
Dönüp
Sen de gel.
Team geliyorum, bir team geliyor.
başlasın artık.
Tamam. Şuradan geliyorum ben.
Yok oldular.
Ulan farmlarım gidiyor lan.
Neyse boş ver. Warwick aşağı gidiyor. Gel gel Fiora'ya dalalım.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Takımından biri katledildi.
Aha önde. Hay ya şerefsiz ya. Botu siktiler.
Aşağıya el atamadım.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Of 5-1 olmuş lan Warwick.
Ah.
Ananı ya.
Oyunun kurallarını boş ver.
Bunların yer değiştirmesi çok kötü oldu ya.
Ne yaptım lan ben?
Çok kötü oldu da ben bunu eziyorum.
Ben de izliyordum işte.
Merhamet yok.
Harmanım yok.
Seçimimi yaptım.
Evet çekti.
Takımından biri katledildi.
Bot sıkıntı ya.
Kule barikatları düştü düşecek.
Sabırsızlanıyorum.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Ben aldım bunu. Şu barikatı indirsem bota gideceğim.
Belaya hazır mısın?
Bota gidiyorum.
Ha?
Hiçbir skill'lerini de almamışlar ki.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Hep şeyleri duruyor adamların. Büyük de kaçtı. Benim hedef yok.
Dönüş yok.
Şurada kırmızı var. İsteyen gitsin alsın.
Ben geleyim. Şurada şey var. Xayah var.
Zayak geliyor. Zayak geliyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Abi orada 3 kişiler ama. Onlar 3 kişi. Hı hı. Ben Xayah attım.
Ya bu nasıl çar amına koyayım? Canını fullleyip duruyor ya.
Oğlum girmiş bizim.
Geliyor. Vlad geliyor.
Oğlum.
Takımından biri katledildi.
Ay, ananızı bacınızı ya.
Nasıl bir oyun? Kırmızıyı da
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Geliyor o tarafa ha.
Tamam tamam.
Kule altı denerler.
2 kişi de. Bunlar 4 kişi amına. Aha.
Mevlüt geri çekilme şu farmları.
Oyunun kurallarını boş ver.
Şuraya bir totem altı.
Alamet mi alıyor lan bu?
Olabilir.
Ben alacağım alamet.
Belaya hazır.
Bir rakibi katletti. Kulen yerle bir oldu.
Siktir git.
Ya ananı bacını sikeceğim senin.
Oradan ya.
Geliyorum geliyorum.
Abi
Kaç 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 kaç.
Takımından biri katledildi.
ya.
Bana doğru gelebilir mi? Kaç bana kaç bana kaç bana kaç bana.
Seçimimi yap.
Buradayım buradayım. Gir gir oyna oyna oyna.
Sana
Oynadım oynadım.
adam ayakta duruyor ama. Tamam o Rakan zaten. Bunu alalım.
Var mı şu an?
Var var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Atayım base atayım. Yapabiliriz. Fiora yok.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Senin orada geliyorum.
Fiora burada.
Ölme. Şöyle gel.
Dönüş yok.
Bana ne?
Oğlum nereye sıçrattın? Az kaldı. Al siktir. Warwick geldi. Mustafa buraya yardım.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaçtım.
Oğlum canım az, gelemem ben oraya.
Çağırıyor.
Öldüm ben herhalde. Vladimir burada mı?
Yo öldürdüm.
Kaçtım kaçtım. Mustafa adam geliyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil.
Mustafa. Mustafa adam. Mustafa. Ananı sikeyim. Ölüleri.
Top kulesi gidecek.
Oyunun kurallarını boş ver.
Kulen yerle bir oldu.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Tüh ya abi, bu Rakan çok can sıkıyor ya. Ha siktir, Warwick geldi ya.
Bak Vlad da burada.
Seçimimi yap.
Ananızı bacınızı.
Vlad orada.
Abi ejderi almamız lazım. Adamlar 3. ejderi çekecek. Burada bir TF dönecek. Sen bir sus bakayım şuradan.
Beni
Geliyorum geliyorum dur.
Şuradan gel.
sikecekler burada oğlum.
Şuradan şuradan. Anana avra. Orada bir ton adam var. Ya tamam gelmişler, buradalar.
Ya oğlum.
Belaya hazır mısın?
Lere bak.
Bekleyin lan, ölmeyin.
Vadiyi salacağım.
Ha siktir, öldük galiba. Tamam ölmedik. Girin. Olmaz ya.
Tamam siz gidin, ben vadiyle dalıyorum.
Devam et.
Bana gelecek bunlar.
Geliyorlar.
Bak bak bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İmdat.
Allah oraya gelemeyiz biz.
Takımından biri katledildi.
Neyse tamam, iki kez vurdurdum ben burada.
Vurun beyler, vurun. Vurun.
Oğlum. Xayah'a vurmadınız ya. Xayah'a Xayah'a.
Allah aşkına şuna biri vursun ya.
Hay ananı da bacını da. <laughs>
Katliam.
Tuttunuz abi onu.
Abi bir W tuttur la.
Bu ne lan?
Abi şuna.
Bunu sevdim.
Allah aşkına vurun ya.
Ya hepsini can bunlar arkadaş. Canıma bak.
3'te 3 attım. Devam edin lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Canları çok az. Hadi.
4'te 4. Baron dönelim mi?
Fazla şey yapmayın. Gelin istiyorsan.
Adamlar doğacak ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
O zaman
Tamam, bir totem bırakın, ben gelirim oraya.
Benim yok.
yok ya, doğdular artık. Gelin şu red'i alalım.
Noxus kan istiyor.
Ya alamam ben bunu ya, çıktım. O benim eşyam bitmiş.
Aa, Warwick sıkıntı ya. Buna bak.
Neden?
Geliyorum ya.
Çünkü yapabiliyorum.
Abi.
Abi oynarız buraya.
Da var ya.
Gel şuna, şuna gel.
Sadece aptallar hareket eder.
Güzel.
Haydi abi vurun ya.
Güzel. Sikerim öyle amına.
Helal lan.
Lan sola gidiyor. Aa.
Takımından biri katledildi.
Tamam biri gitsin topa da.
Katledildi.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Geliyorum. İtin bot, itin midisiz. Hatta direkt bar. Aa. Ben var yokken giremeyiz.
Barona girsek olurdu la.
Barona girin, geliyor.
Gireyim mi?
Oğlum Fiora kim ya? Alırız baronu, yürü.
Şu herifi bir keseydiniz ya. Bak adam bizi kesti.
Geliyorum. Gir gir.
Warwick falan doğdu oğlum.
Ya siktir et o zaman ya. İtin neyin it.
Dönüş yok.
Ejder çıkacak abi, bunu alalım abi.
Ejder'e yakın oynayayım o zaman.
Oyunun kurallarını boş ver.
Gelin ejdere. Bunlar belki ejderi salıp barona daha gidebilir direkt.
Midi de tutmak lazım mı? Bak bak işte bak işte bak.
Yok geldiler oğlum hadi.
Çabuk gelin. Naci oraya çaldım çaldım.
Seçimini yap.
Tamam, kata öldü. Bana gelin. Vallahi ben elimden geleni yaptım orada.
Ben öleceğim geri.
Işından geldi. Fiora geldi, Fiora geldi.
Ben ölecektim belliydi ya.
Fiora şurada.
Cana bak amına.
Kaç kaç kaç, boş ver boş ver. Fiora var bak şurada.
Kestiniz abi o Fiora'yı. Bir şey yok bunda.
Aynen kesiniz kesiniz. Tamam şu ejderi alın çabuk.
Gel ejderi de aldınız.
Ejderi al. Güzel.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Yanındayım yanındayım.
Yok abi sal sal sal.
Gitmeyin oğlum, gitmeyin. Base atıyorlar la.
Anana anana.
Boş ver boş ver gel. Bu herif ölecek gibi değil.
Geliyorum ben de. Ama oradan çıkmanız lazım.
Siktir siktir siktir. Ulti ben kaçtım.
Çıkmayalım, çık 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 çık. Çık çık.
Sakin ve aptallar tereddüt eder.
Amına koydumun köpeğe.
Amına koy, arkası kalınmış onun. Ara yedik ya.
Arkası kalın da. Herif ölmüyor yani.
Olaya gitmeyelim.
Musti ya.
Ananı sikeyim lan.
Öldün amına koyayım. Geri çık geri çık geri çık. Çık.
Bunu sevdim.
Helal lan.
Geldim.
Ulti var.
Şey top gidiyor.
Ulti yokmuş.
Top gidiyor.
Ölmemen lazım.
Ağzına sıçayım ya.
Be.
Bir Zayah'ı öldüreyim dedim, kaçtı ya.
Gitti.
Yarra yedik. Ne orospu çocuğun artık.
<laughs> Şunu kesin artık.
Gel amına koyduğumun çocuğu.
Lan 4'te 4'ümü çaldın. Ananı.
Abi kötü oldu, ben sattım orada ya.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Haydi iyiydi. Ah.
Ben böyle çarım tamam abi.
Warwick orospu evladı ya.
Ya Warwick değil bu arada. Vlad taşıyor oyunu ya.
Öyle bu arada Vlad taşıyor ya.
Seçimimi yaptım.
Warwick'i ben falan keserim de bu Vlad kesilmiyor ya. İçeri gidiyor bir şey yap.
Kaç canı var lan bunun, tank gibi herif.
Ölmüyor. Can çekiyor sürekli ya. Ejder çıkıyordu.
Dans edelim.
Oğlum hem canı var hem AP kasıyor. Çok OP bir şey ya.
Ejder'e gidelim.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Lane'lerin sürekli itik olması lazım.
Geliyorum.
Buradalar lan. Aldık aldık.
Ejderi salsak mı ya?
Gel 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 gel.
Aman. Hadi oğlum. Bok yedik.
Bizim takım yok.
Yok kanka 3 kişi oynuyormuşuz bu maçı biz ya. Vermeyin lan bir dakika da.
Geçti artık ama Mehmet'e bastı.
İşte.
<laughs>
Zaten yenildik ya.
Ya neyse. İlk elin günah olmaz.
3 kişi oynuyormuşuz oğlum takımda ya. Baksana oğlum adamlar baksana gıdıklıyor gıdıklıyor.
Ben de sonlara doğru sattım ya lane'den çıkınca.
Ba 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 ba.
Kulen yerle bir oldu.
Gold farkına gitti oyun.
Neyse.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Ya kapat amına koyayım ya.